Haydi bakalım.
Ne?
<laughs> Hadi ya Asaf. Asaf koş koş koş.
Bak bak.
Asaf. Hadi Asaf geç hadi çabuk biraz biraz hadi hadi hızlı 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 hızlı. Abi şimdi arkandan gelecek Asya'cığım. Ne yapıyorsunuz? Çok yaramazsınız. Çok yaramaz bir çocuksun Asaf şu an. Çok yaramazsın. Çok yaramazsın. Hayır. Anneanne gibi niye böyle yaramazlık yapıyorsun Asaf? Bugün çok yaramaz oldun. Bugün çok yaramaz oldun Asaf. Aa, ne yapacaksın? Oo, As Asya, Asaf çok yaramaz bugün. Değil mi anneciğim? Asaf çok yaramaz bugün. Asaf. Kaç Asya, kaç Asya. Aha Asaf ayağım tutacak. Asaf. Tuttum Asaf. Asya'nın ayağı, abinin ayağını tuttum. Asaf'ın ayağını tuttum. Kaç. Kaç. <laughs> Tut Asya tut. <laughs> Tuttuk ayağını abinin. Asya'cığım ne şık gözüküyorsun Asya'cığım. Abi ne yaramazlık yapmış yine. Ne oldu eline? Ne oldu buraya? Nereye çarptın? Nereye çarptın eline? Nereye çarptın eline? Gel Asya'cığım abi yine bir yerlere çarpmış eline.
Arkadaşlar
Senin eline ne oldu? Ne oldu orası?
yaşıyordu. Kalem yaptım.
Ben kapıyı açıp.
Kapıya çarptı.
Kapıyı bizi yeteyim.
Realdi. Hı hı, tamam.
Açayım mı ayağını?
Evet Asya'cığım Asya'cığım düşeceksin.
Adam.
Asaf'cığım motor önüne geçilir mi Asaf'cığım? Ne yaramazsın bugün? Bugün en yaramaz çocukla gün geçiriyoruz. Bak yaramazlık bak bizi geçirmiyor bak. Asaf, Asya kaç. <laughs> Asya, Asaf. Hayır yaramazlık yok. Asya'cığım. Asaf.
Anne.
Hayır biz geçiyoruz burada. Gel Asya elini ver anneciğim elini ver. Abi orada kalsın. Abi orada kalsın Asya. <laughs> Kaç Asya, kaç Asya. Kaç Asya. Kaç. Asaf, Asaf. Asaf hadi geç. Bak top atıyorlar ha, top atıyorlar abiler. Kaç. Kaç. <laughs> Koş Asaf. Koş Asaf. Asaf Asya'cığım.
Keyoyan, keyoyan.
Bak Kele, sen Kele, Keloğlan çok mu seviyorsun izle, izlemeyi? Asaf sporcu ya, boks yapıyor. Boks yapıyor Asaf, boks.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Evet Asya'cığım.
Ayağımı uzatayım mı?
Uzat bakalım. Oo.
Arkadaşlar, bu kurdele sonra ben o kurda yanlışlıkla çantamı, çantamı kattım.
Hı hı. Evet koparmışsın. Ya. Asaf. Yaramaz Asaf.
Anne ama bana, anne ama ben sancağa bindireceksin.
Hı hı. Tamam Asya'cığım bakalım boşsa bineriz salıncağa.
Ay bilmem.
Değil mi?
Onlar, onlardan inince binerim.
Hı hı.
Arkadaşlar.
Aa, Ay Asaf bu kim? Bizi takip ediyor. Asaf. Asaf motor geliyor, araba geliyor. Asaf araba geliyor. <laughs> Korktun değil mi? Ya evet Asya gel. Asya kaç abi boş ver abi orada kalsın kaç. Kaç kaç. Bak bak koşmayın. Çocuklar. Asya'cığım abiye bak. Abi nereye gitti bak.
Arkadaşlar ben orada sağ
Nasıl bakıyoruz karşıdan karşıya geçerken Asya'cığım?
Şöyle şöyle bir sabit.
Hı hı, değil mi?
Evet.
Evet Asya'cığım. Abi bugün çok yaramaz Asya.
Arkadaşlar bizim babamız polisçi.
Hadi gel. Bak Asaf gel kızım, o abi burada bırakalım.
Hocam ay seni.
Yaramaz. Asaf nereye? Bak kedi kovalıyor ya. Asaf. Asaf ne kadar bağırtırıyorsun Asaf.
Diyor mu?
Bak bak Asya nasıl geçiyor Asya abiye bak.
Sağ sola bak.
Abi gördün mü nasıl geçti?
Arkadaşlar bizim babamız he, ne meslekçi biliyor musunuz?
Asya'cığım hadi sen de koş bakalım.
He, parka gideceğim.
Gidiyorsun. Nereye gideceksiniz?
Parka gideceğim. Parka.
Hayır çocuklar, ne parkı? Hayır.
Gideceğim.
Hayır Asaf, hayır Asaf. Hayır Asaf, bak yaramazlık yapıyorsun yine Asaf. Hayır Asya'cığım sen de mi abiye uydun? Asaf sen de mi abiye uydun Asaf? <laughs> Abi nerede? Nereye? Nereye gidiyorsun? Nereye gidiyorsun? Parka. Ay. Hadi o zaman geç bir tane kay, ondan sonra gidelim hadi.
Hayır.
Kaç tane kayacaksın?
Bin.
Bin mi? Gece olur o zaman. Değil mi Asya?
Az zombiler gelir.
Zombi mi? Zombi diye bir şey yok Asya'cığım. Asaf'cığım. Var mı Asya'cığım zombi diye bir şey sence?
Yaşlı dede ya. Yaşlı dede bizi döver.
Yaşlı dedim. <laughs> Asaf.
Kiyoyun kapıma dede.
As.
Ya şansıma.
Ne dedi? Yine dolu mu?
Dede. Dedenin altına.
Hı.
Kapıma dede.
<laughs> Asaf, Asaf. Ay.
Sanki bir tane dedene
Asaf'cığım. Asaf'cığım ne yapıyorsun? <laughs> Bak hareketlere bak ya Rabbim. Akşam oldu. Gördünüz değil mi? Hava karardı artık.
Arkadaşlar buna Rümeysa var.
Ay, çok güzelmiş anneciğim o.
Yani arkadaşım. Okuldaki arkadaşım.
Evet, çok güzel. Şimdi kenardan gidiyoruz yavaş yavaş efendim.
Anne. Anne. Bak e, eve zombiler geldi söyledi anne.
Heh. Allah'ım ya Rabbim. Kim söyledi? Geç Asya'cığım şu kaldırımdan.
Baba. Baba söyledi. Baba söyledi.
Asaf sen de.
Bu da.
Bak ya.
<laughs> Bu da.
Asaf. Yaramaz Asaf. Bak. Şapkanı tutarım. Şapkanı tutarım.
Bu da. Bu da.
<laughs> Gıdıklarım seni bak yolda gıdık.
Bu da.
Asaf.
Bu da.
Asya'cığım gel. Ver bakalım elini bana. Asya'cığım elini. Asaf bekler misin? Ha, bak bak bak. Suyu kim yapıyor? <laughs> Evet. <laughs> Hı hı.
Oluyor ya okula öyle bir sürü
Öyle mi yapıyor abi?
Ha, yok ben.
Asaf, Asaf, Asaf.
Bir, bir, iki, iki, üç.
Şşş. Ne yapıyorsunuz çocuklar? Bak, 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 bak. Çocuklar.
Yedi, üç, yedi,
Aa, neredesiniz bak? Neredesin Asya'cığım? Asya'cığım. <laughs> Geçsene Asya'cığım. Asya ne yapıyorsun orada? İyi abi de orada kalsın. Ben de buradan gideyim. <laughs> Abi kay, abiden saklanalım abiden.
Ya gidelim.
Asya abiden saklanalım abiden. Bak buldu bizi abi.
Ya gidelim mi?
Asaf.
Hadi parka gidelim.
Ne Asya'cığım?
Parka gidelim.
Tamam.
Eskici, eskici.
Şş, eskici mi?
Eskici, eskici.
Asaf.
Eskici geldi.
Ya.
Eskici.
Nerede? Asaf koş koş hadi gidin hadi kapın koşun.
Ya gelin gelin.
Koşun koşun koşun.
Bak aslında bir erkek var.
Gidi. Bunlara.
Dayı.
<laughs> Al.
Selamünaleyküm dayı.
Yakala. <laughs> Asya.
Arkadaşlar bakın sizi görüyorum. Selamünaleyküm dayı.
Asya.
Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm dayı.
Asaf.
Selamünaleyküm dayı.
Ay ya.
Arkadaşlar.
Ne Asya'cığım?
Eskici geldi.
Buyur Asya'cığım.
Eskici.
<laughs>
Anne, anne gelir misin?
Aman Asya'cığım.
Anne gel.
Hadi sağlam bakalım Asya.
Anne.
Bak abi.
Anne.
Asaf. <laughs> Asaf.
Anne yeni var.
Asaf.
Elini tutamıyorum.
Tut bakalım. Ah. <laughs>
Elini tutamıyorum. Elini
Ah Asaf, Asaf yaramaz Asaf. Yaramaz Asaf, yaramaz Asaf. Bugün yaramaz Asaf. Bugün yaramaz Asaf.
Eskici. Selamünaleyküm dayı.
Selamünaleyküm dayı.
Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm dayı. Dayı. Selamünaleyküm dayı. Selamünaleyküm dayı.
Tamamdır, ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Bu ne?
<laughs> Hadi ya Asaf. Asaf. Koş koş koş.
Bakın bakın.
Asaf. Hadi Asaf geç hadi çabuk biraz biraz hadi hadi hızlı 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 hızlı. Abi şimdi arkandan gelecek Asya'cığım. Asya düşeceksin.
Bekleyin arkadaşlar.
Asya'cığım.
İki dakika bekleyin.
Bekliyoruz hadi bakalım. Asya'ya bakalım.
Bakın ben merdiven.
Rampadan mı çıkıyorsun Asya? Rampadan mı çıkıyorsun? Asya. Abi. Asaf'cığım görüşmek üzere. Ama kay o zaman anneciğim. Hadi kay o zaman. Hadi kay bak abi kaydı. Hadi bekliyorum hadi. Tamam geç hadi oradan kay. Geç hadi. Geliyorum hadi kay. Gel gel gel. <laughs> Yaramaz.
Aha pamuk şeker.
Bugün sana yüz kere yaramaz dedim değil mi Asaf?
Hadi gelin.
Hadi gel.
Mordan kay hadi bakalım, bekliyorum. Hadi kay mordan. Bak abi çıktı yeşile.
Hayır, şuraya.
Hadi bakalım Asya'cığım. Asya'cığım. Asya'cığım merdivenden çıkar mısın? Hadi merdivenden çık bakalım.
Fıttırı
Bak geri kaydım. Bak abi de düşüyor.
Fıttırı
Hadi hadi merdivenden. Hadi merdivenden. Abi gitti Asaf.
Arkadaşlar gelin morlarına.
Asya'cığım. Evet Asya çok güzelmiş. Hadi çık bakalım. Hadi bakalım.
Yapacağım.
Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım Asya'cığım.
Bekleyin.
Bak yine ters mi kayacaksın?
Evet.
Nereden kayıyorsun? Neredesin? Bak abi hala orayı zorluyor. Abi.
Şöyle.
<laughs> Hadi bakalım Asya. Hop kaydı. Asaf. <laughs> Hadi Asaf. Asaf nerede şu an? Asaf düştü oradan. Asya'cığım. Asya'cığım. Bugün abi yaramazdı değil mi? Arkadaşlar bugün yaramaz bir abiyle gün geçirdik değil mi kızım? Arkadaşlar Asya çok yoruldu. Abi çok yaramazdı.
Ya.
Abone olmayı unutmuyoruz. İyi akşamlar.